Çok iyi düşündüm bu kahvaltı işini.
Bu ara biraz böyle işe güce daldık. Seninle ilgilenemedim. O yüzden gelelim şöyle vakit geçirelim dedim.
Vallahi alışırsam hep isterim. Yani kurtulamazsın benden.
Efendim?
Kemal, sana acil bir şey söylemem lazım. Evde misin?
Hayır, dışarıdayım.
Şirkette misin?
Hayır.
Hı, servis edin lütfen. Önce beyefendi.
Sen Asu'yla mısın?
Evet, kahvaltıdayım.
Hem de.
Sen bir şey mi söyleyecektin?
Demeyecektim bir şey Kemal. Sen orada keyfine bak. Geceleri benimle James Bondçuluk oyna, gündüzleri de Asu'yla kahvaltı yap, beni delirt. Ha bu arada, siz hangi ara buluştunuz? Yoksa Asu gece sana mı geldi?
Tabii ki hayır.
İyi tamam.
Bir şey mi söyleyecektin?
Sabah kahvaltısı niyetine söyleyeceklerimi yuttum.
Söyle.
Çok önemliydi ama söylemeyeceğim işte. Yediklerim meraktan midene otursun. Gıcık.
Nihan Kozcuoğlu ne istiyormuş senden sabah sabah?
Ah. Hiç. İş güç işte. Hadi. Omletini soğutma. Enfes bir şey olmuş. İnanılmaz. Nihan.
Hele şükür. Yani ben hayatımda bu kadar uzun bir kahvaltı ne gördüm ne de duydum.
Senin ne işin var burada? Emir senin buraya geldiğini öğrenirse ne olur Nihan? Geri kalan bütün izleri de siler. Daha dikkatli olmamız lazım.
Tamam biliyorum.
Ne?
Nasıl geçti kahvaltınız? Ne oldu? Bir şey olmuş.
Yok. Normal kahvaltı işte.
Bu kadar mı?
Ha yok. O kadar da değil. Çay da içtik yani.
Ya farkında mısın? Neredeyse ne söylemeye geldiğini unutacaksın. Çünkü kıskançlık beyin hücrelerini yiyor şu anda.
Senin de espri yeteneğini geliştirmiş.
Zehir bir şey bulamamış.
Ama ben buldum.
O ne?
Are you ready?
I'm waiting impatiently.
Will you show me all your talent?
Trust me, you won't regret.
Tekrar tekrar dinlemekle çözülseydi ben çoktan çözmüştüm. 1000 kere dinledim çünkü. Yani Kemal tamam anladık.
Are you ready?
Emir kızı otele atmış ve bu ilk defa olmuyor.
Will you show me all your talent?
Ama bize ne onların yatak odası sohbetlerinden? Bizim işimize yarayacak şey kız nerede, ne yapıyor onu öğrenmemiz lazım.
Nihan. Gel.
Will you show me all your talent?
Duyuyor musun bak?
Neyi?
I'm waiting impatiently.
Bak.
Will you show me all your talent?
Arkada bir stat sesi var.
Yes, I'm waiting impatiently.
Yani?
Çember daralıyor. Üç büyük stadın etrafındaki otellere bakacağız.
İstersen ben sana çemberi daha fazla daraltabilirim. Çünkü Emir'in gideceği otel sayısı bir elin beş parmağını geçmez. Of, sandığım kadar kolay olmayacak galiba.
Oho, sen şimdiden sızlanmaya başladın. Sıkıldıysan sen geç şöyle bir yerde otur. Ben tek başıma devam ederim.
Yok yok, iyiyim ben. Beraber devam edelim.
İyi o zaman. Gel şuradan devam edelim.
Tamam.
Sıra sende.
Hayır sen de.
Olur mu ya? Demin de ben sordum.
Uf Kemal ya, resmen kaydını tutuyorsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz geçmiş döneme ait bir kaydı doğrulamanızı rica edecektik.
Emir Kozcuoğlu'yla Karen adında bir kadın yıllar önce sizin otelinize giriş yapmışlar.
Tam tarihini öğrenmek istiyorduk.
Eğer bizim için bakarsanız seviniriz. Teşekkürler.
Maalesef hanımefendi, ben böyle bir bilgiyi sizinle paylaşamam.
Neden? Ama ben karısıyım.
Annesi de olsanız fark etmez. Üzgünüm, yardımcı olamayacağım.
Olmayacak Kemal, olmayacak. Asla geri alamayacağım oğlumu. Elimde kanıt olmadan o mahkemeyi hayatta kazanamam ben. Bir daha oğlumu göremeyeceğim. Oğlumu geri almam lazım Kemal, yardım et ne olur.
Ha. Bakın, bu öyle basit bir kıskançlık meselesi değil. Ya görmüyor musunuz burada bir anneyle oğlunun kavuşması sizin elinizde. Biraz yardımcı olur musunuz lütfen ya? Halini görüyorsunuz. Lütfen yani.
Peki. Evet. Emir Bey otelimizde daha önce konaklamış. Karen Valerie ile. 5 yıl önce.
Ha.
Size minnettarım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yani.
Sen var ya sen oyuncu olmalıymışsın.
<laughs> Sonunda Türkan Şoray olabileceğimi kabul ettin galiba.
Ne yapıyorsun?
Karen Valeri'yi arıyorum. Bu ne ya? İnsanın sosyal medyada hiç mi hesabı olmaz? Sadece okuduğu lise görünüyor.
Ne yapacaksın? Fotoğraflarını mı beğeneceksin?
Belki bir ipucu falan buluruz. Nerede, ne yapıyor falan diye. Tabii sen sosyal medyadan uzak olduğun için.
Ben eski usul yöntemlerden başka hiçbir şeye güvenmem.
Ne yapacağız peki? Muhtara mı gideceğiz?
Yani onun gibi bir şey. Gel benimle.
Ya Kemal nereye? Bari bir çay falan içseydik. Bak çay diyorum.
Bulabilecek misin sence?
Buldum bile.
Emekli elçi o mu?
Evet. Hadi yürü. Haluk Bey.
Kemal değil mi?
Evet. Tanıştırayım Nihan.
Merhaba.
Merhaba.
Hobiniz çok güzelmiş.
Emekliysen hiç kimseyi görmek istemiyorsun. Hele emekli bir elçiysen inan bana hiç kimseyi görmek istemiyorsun. Hakkı aradı. Oğlumdur ne gerekiyorsa yap dedi.
Sağ olsun.
Hakkı'yı severim. Çok değerlidir benim için. Söyle bakalım delikanlı ne yapabilirim senin için?
Biz birini arıyoruz. Karen adında. Karen Valeri. Gerginsin.
Çok. Elçi mi?
Haluk Bey. Efendim?
Aradığınız kızı buldum. Siz zaten bulamazmışsınız ki.
Neden?
Karen. 3 yıl önce evlenmiş. Çifte vatandaşlık almış. Türkiye'de en son yeni pasaportu ve yeni soyadıyla girmiş. Gürkayalı.
Karen Gürkayalı.
Evlenmiş mi?
Yeni adresi veriyorum kayıtlardaki. Yazıyor musun?
Evet, yazıyorum. Bir saniye. Evet. Dinliyorum. Hı hı. Hı hı. Tamam. Ya size nasıl teşekkür etsek bilemedik.
Bir gün yemeğe çıkarız. Üçümüz. Balıklar da benden.
Tamamdır o zaman. Rast gelsin.
Size de Kemal Bey, size de.
Bulduk mu?
Çok yaklaştık.
Tamam. Açmıyor işte. Demek ki evde değil.
Daha gelmedi herhalde. Hadi gel aşağıda bekleyelim.
Karen'e geldiyseniz boşuna beklersiniz. O gelmez artık geri.
Peki siz tanıyor musunuz Karen'i?
Epeyce bir zaman oturdu burada. Ama evlendikten sonra taşındı tabii.
Nereye taşındı?
Şile'ye. Eşinin orada at çiftliği var. Gürkayalı çiftliği de sanırım. Şimdi orada yaşıyor.
Tamam, teşekkürler.
Şey değil.
Ne yapıyoruz?
Şile'ye gidiyoruz.
Aklımdaki bütün soruları unuttum.
Karen'e ulaşalım da hepsini hatırlarsın.
Tek bir şey istiyorum. Bana kardeşim katil değil desin. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Karen Valeri,
Evet.
konuşmamız lazım.
Siz kimsiniz?
Ha, affedersin. Nihan Kemal. Nihan Kozcuoğlu.
Gidin buradan.
Karen, acil konuşmamız lazım lütfen.
Sadece 2 dakika. Bizim için çok önemli.
Ben sizi tanımıyorum. Konuşacak bir şey yok.
Konuşmak istemiyor.
İstemesini sağlayacağız.
Biliyorum Karen, çabuk aç kapıyı. Çabuk. Aç kapıyı Karen. Açmıyor.
Ne istiyorsunuz karımdan? Kimsiniz siz? Bakın karım sizinle konuşmak istemiyor. Olay çıkmadan gidin buradan.
Ama konuşmak zorunda. Bakın beyefendi, bu bir ölüm kalım meselesi. Ondan başka kimse yok. Tek bağlantımız o.
Karımın bir ölüm kalım meselesiyle nasıl bir bağlantısı olabilir?
Çok önemli olduğunu demek istiyor. Karen bazı şeyleri anlamamız için bize yardımcı olabilecek tek kişi.
Bakın mesele nedir bilmiyorum ama Karen'i huzursuz ettiniz. Ve o huzursuz olunca ben de huzursuz oluyorum. Gidin artık.
Tamam, gidiyoruz. Madem ki konuşamıyoruz sizinle. O zaman siz de Karen'e notumu iletin. Tekrar geleceğiz. Ama o zaman yanımızda polis de olacak.
Polis mi?
Dua et de bir işe yarasın.
Tamam. Tamam. Ama sadece 2 dakika. Evet. Taner'den gizlediğim bir şey yok.
Tamam. Bundan 5 yıl önce Emir'in çiftliğinde o gece sen de oradaydın. Ve o gece bir kız vuruldu biliyorum. Benim kardeşim vurdu.
Karen, hatırladığın her şeyi bize anlat. O gece neler yaşandığını anlamak istiyoruz.
O gece Emir çağırdı. Ben ve Linda gittik. Bir kişi daha vardır.
Ozan, benim kardeşim.
Emir'le salondaydık. Ozan ve Linda odadaydı. İçeriden bir ses geldi. Silah sesi.
Sen olay esnasında oradaydın değil mi? Yani silah patlayınca duydun.
Odaya koştuk biz. Linda yataktaydı. Kanların içinde. Kardeşini vurmuş.
Kemal.
Sen gördün. Ölmüş müydü? Onu Ozan vurdu. Ama öldürmüş müydü onu?
Linda öldü. Onun kardeşi öldürdü.
Yeter bu kadar. Çıkın gidin buradan.
Hadi Nihan.
Linda gömülürken orada mıydın?
Emir gönderdi beni. Git buradan dedi. Bir daha gelmek yok.
Susman için sana para verdi yani.
Karımı neyle suçluyorsun sen?
Gitmem için verdi. Param yok. Gidemezdim yoksa.
Neden geri döndün peki? Emir'i bir daha gördün mü?
Benimle evlenip geldi. Yeter bu kadar. Gidin artık.
O gece oradaydım. Senin kardeşin Linda'yı öldürdü. Emir para verdi, ben gittim. Başka bilmiyorum.
Sana kartımı vereyim. Eğer başka anlatmak istediğin bir şey olursa.
Başka şey yok. Söyledim. Şimdi gidin buradan ve bir daha gelmeyin. Yoksa ben polis çağıracağım.
Hadi Nihan.
Hani beni kimse bulamaz?
Korkma, bir daha gelmeyecekler. Bir cinayete şahit oldun diye kimse suçlayamaz seni.
Onlar buldular. Emir de bulur.
Karen, bana anlatmadığın bir şey mi var?
Yok. Bir şey yok.
Daha yolun başında her şey bitti.
Daha hiçbir şey belli değil. Umudunu kaybetme.
Kemal, sen Karen'in dediğini duymadın mı? Benim kardeşim katil. Benim kardeşim birini öldürdü.
Ben duydum. Duydum da sen duydun mu?
Ne?
Ben duydum. Sen de duydun. Ama kocası da duydu.
E'si. Karen eğer yalnız olsaydı sadece bu kadarını mı söylerdi?
Yani yanında kocası var diye bize yalan mı söyledi?
Belki de her şeyi anlatmadı.
Ama ondan gizlim saklım yok diyordu. Adam her şeyi biliyor.
Bu duyduklarımızı biliyor. Ama geri kalanı varsa daha fazlası. Bunları bilmiyor olabilir.
Ama adam Karen'le bizi hayatta yalnız bırakmaz.
İşte o yüzden şimdi gidiyoruz. Ama ilk fırsatta bu Karen'i yalnız bulmanın yollarına bakacağız.